Sevgili dostlar, herkese merhabalar. yirmi bir azot uyguladığımız bahçemizde filizlerin son durumu bakın. Burada yirmi gün sonra fındık toplanabilir. Ee, ben burada iki sefer kullandım bu yirmi bir azotu. Sebebi de ilk kullandığım zaman ot vardı. Ottan çok ıslayamamıştım. Yaklaşık bir on beş gün önce bir daha yapmıştım. Son durum bu. yirmi gün sonra burada fındık toplanmaya başlanır. Ee, dolayısıyla ocaklarımızın içi açık. Ee, bu filizlerde dala giden vitaminleri şu an alamıyor. Ama yeni filiz eğer ıslanmamışsa bakın, e, çıkmaya devam etmiş. Yani bunlar fındıktan sonra, dikkat ederseniz fındıktan sonraya da gerek yok. Şurada yeşillikleri görüyorsunuz. Tekrar çıkmaya başlamış. Şu anda da fındıkta herhangi bir dökme falan da olmadı. Hani zararı var mı diye soruyorsanız şimdilik bir zararını görmedim. Fındık bahçemizde burada ben bir sefer tırpanla biçmiştim. İkinciyi bir on beş gün sonra biçeceğim. Ee, on beş yirmi gün sonra, fındıktan birkaç gün önce diyelim. Şimdi biraz, e, daha önce bahçenin belli bölgelerine fındık odunlarını, e, filizlerini toplamıştım. Oraya ilk tırpan vururken sıkıntı olmuştu. Şimdi normal bizim kara tırpan dediğimiz tırpanla, e, biraz tabii yaşlanmış bu da. Evde, e, kayınpederin orada zor buldum. Onunla şöyle o kaba yerlerine vurdum üstüne. Çünkü ot vururken, tırpan vururken zarar olmasın, misinayı falan kırmasın diye. Fındık bahçemizde şimdi, e, değerli dostlar, hiç, e, tırpan vurmamış insanlar var. Tabi bu sefer fındığa yakın vuracaklar. Hatta şöyle diyorlar, şimdi vursam kuraklıktan vesaireden etkilenir diye. Halbuki şöyle düşünmek lazım. Biz toprakla çok oynuyoruz. Tırpan ilk, yani fındığa yakın tırpan hariç diğer vurduklarımızda, bazıları üç defa vuruyor bahçenin durumuna göre. Diğer vurduklarımızda toprağın dibine doğru sıyırmamamız lazım dostlar. Yani çok derine girmemeniz lazım. Yani şunun kabasını vuracaksın. Ot da bahçenin yüzünde kalacak. Nemlendirici malçalama görevi yapacak. Yani tırpan vururken kökünü kazımanıza gerek yok. Sadece fındığa yakın kökünü kazırsanız bir şey olmaz. Ama, ama fındıktan önce bunu yaparsanız toprağın, e, çatlamasına, yarılmasına ve kuraklıktan etkilenmesine sebebiyet verirsiniz. Evet, arkamızdan aleyküm selam amcacığım geçti. E, selam ver, konuşmamız da bizi bir korkuttu. Evet, fındık bahçemizde de fındığın durumu böyle sevgili dostlar. E, güzel fındık var ama bazı fındıklar, e, görüyorsunuz.
Bu fındığın çeşidi biraz değişik bir çeşit. Hafif de dışından şey almış. Şuna bir bakacağım neden böyle şey almış. Bakın biz buraya gübreleme iki defa ilaçlama yaptık ama böcekler mi etkili etmiş bazı fındıklarda? Onlara bakacağım sevgili dostlar. Bakın. Çok yoğun olan dallarda böyle bir etki olmuş. Bunu da ben şimdi yeni fark ettim. Bir sefer daha ilaçlayacağım bunu bir iki güne. Herkese şimdilik iyi çalışmalar diliyorum.